Merhaba, iletişimin gücünden bahsedeceğim. Dev iletişim başlığından ve o büyük başlığın altındaki diğer alt başlıklardan söz edeceğim. Her birinin neredeyse örneğin hitabet dediğimiz diksiyon, etkili ve güzel konuşma ve beden dili bile yaklaşık 18-20 saatlik bir eğitimi gerektiriyor. Burada tamamını keşke ayrıntılarıyla birlikte anlatabilmek mümkün olsaydı. Ne yazık ki mümkün değil. Burada iletişimin gücünden bahsederken bu alt başlıkları sadece ve sadece bir farkındalık yaratabilmek amacıyla sizlere satır başlarıyla neredeyse anlatmaya çalışacağım. Tabii bazı satır başlarını, bazı alt başlıkları birazcık detaylandıracağım. Ama emin olun az önce söylediğim gibi her birini uzun uzadıya anlatabilmek mümkün değil. Çünkü saatler gerektiren bir eğitim sonucu ancak bunlar aktarılabilir. Konumuz iletişim. İki nefes arasında. Allah hepinize sağlıklı, güzel, uzun ömürler versin. Ama bir şeyi hiçbir zaman unutmamak lazım. İletişim kavramını çünkü hep bir şekilde farklı anlayabiliyoruz. Aslında iletişim popomuza doğduğumuzdan hemen sonra ebenin veya doktorun vurduğu ilk şaplakla nasıl ağlamaya başlıyorsak işte iletişim o anda başlar son nefesimize kadar. Arada geçen süredeki en önemli kavram iletişimdir. İletişim mutluluktur. Aynı zamanda iletişimsizlik mutsuzluğu da getirir. İletişim bu kadar önemli bir kavramdır. Hele ki sizler için. Neden? Çünkü sürekli insan önündesiniz ki bu insanlar bir ülkenin gelecekte yönetimini, her şeyini, sanayi, ticaret, siyaset, her şeyi eline alabilecek kitleleri yetiştiriyorsunuz. Dolayısıyla da sizler ne kadar ayağınız sağlam yere basarsa ve bu iletişim kavramını ne kadar özümserseniz, işte o nesiller de o kadar sağlıklı gelecektir. İletişim paylaşmaktır. İletişim bilgi akışı ve alışverişidir. İletişim bizi yakın ve uzak çevremize bağlayan bir zincirdir. O zincire bağlanırız, pek çok şeyimizi katarız. Duygusal zekamızı katarız, beden dilimizi katarız, diğerlerini katarız. İnsan önünde olmak gerçekten pek çok hazırlığı gerektiriyor. İletişim nedir'in cevabını sizlere aktarmaya devam edeyim. Öğrenmektir, öğretmektir, aynı zamanda eğlenmektir, deneyim kazanmaktır, paylaşmaktır, değişmek gibi pek çok şey için iletişime geçeriz. Sadece öğretmek değil.
İlerleyen dakikalarda göreceksiniz aslında iletişimle ilgili resmi eğitimde yer almayan ama verilmesi gereken çok zorunlu bazı başlıklar var. İşte bunlarla birleşince iletişimin ne demek olduğu daha net ortaya çıkabiliyor. Başka bir ifadeyle iş ve sosyal çevremizde sağlıklı, rahat yaşamak, ruhsal gereksinmelerimizi gidermek için o zincirin halkalarını ekleriz. O zincirin halkalarına eklenmezsek ne olur? İletişimsizlik olur. İletişimsizlik mutsuzluğu getirir, başarısızlığı getirir, güvensizliği getirir. Bunlar olmayınca aslında ortada hiç de bir şey kalmaz. İletişim hem kendimizi anlatmak hem de karşımızdakileri anlamak için ilk adımsa doğru, anlamlı ve etkili konuşmaktır. Yıllardır konuşma eğitimi veriyorum. Çünkü şu eksik var ülkede. Yazı diliyle konuşma dili arasındaki fark. Çünkü resmi eğitim, evet sizler yazı eğitimini, yazılı eğitimi, Türkçenin yazılı dilini öğretirken bir de bu işin konuşma dili var. İşte bu birbirinden çok farklı iki konu. Bunları halletmeye çalışıyoruz. Anlamak için ilk adımı atmak demek ki diksiyonu öğrenebilmek. Yani Türkçeyi öğrenebilmek, iyi konuşabilmek, bu muhteşem lisana hakim olabilmek. Buna hakim olduğumuzda inandırıcılığımız ve güvenilirliğimiz gerçekten artar ve sözümüz dinlenir, sözümüz daha net anlaşılır, mesajlarımız daha net anlaşılınca o mesajları alanlar da yollarına daha sağlıklı devam edebilirler. Şimdi etkili konuşmayı başardıktan sonra her şey bitiyor mu? Hayır. Daha yeni başlıyor etkili konuşmayı öğrenmek. Yani diksiyonu, diksiyon kurallarına, Türkçenin konuşma söyleyiş kurallarını öğrendikten sonra işimiz bitiyor mu? Hayır. Dinlemeyi bilmek gerekiyor. Şöyle bir düşünün. Acaba birbirimizi gerçekten çok iyi dinleyebiliyor muyuz? Sağlıklı dinleyebiliyor muyuz veya dinleyebiliyor muyuz? Veya her şeyin merkezinde biz mi varız? Başkalarının söylediklerinin gerçekten bizim için bir önemi var mı? Bir düşünün. Bununla ilgili de örnekler vereceğim. Tabii dinlemeyi bilmek demek, duymak demek değil. Ama ilk aşamada da tabii ki duymak son derece önemli. Duymaksa konuşanın sözünü kesmemek, bu arada yargılamadan dinlemek şart. Elbette ön yargılı olmadan. Çünkü konuşmakla dinlemek birbirinden farklı iki komutu gerektiren beyinde eylem.
Konuşmak dediği, özür dilerim, dinlemek dediğimiz eylem sıradan bir eylemken herhangi bir şekilde beynin bir komut vermesine gerek duyulmadan sıradan herkesin yapabileceği bir eylemken dinlemek ayrı bir çaba gerektiriyor. Yani eskilerin deyimiyle efor gerektiriyor. Dinlerken başka bir işle meşgul olmamak lazım. Niye bunları şimdi madde madde sayıyorum, kendimizi ve düşüncelerimizi işte yoksa nasıl açık ve doğru ifade edebileceğiz diye size bir soru soruyorum. Çünkü dinlemiyoruz. Çünkü gerçekten iyi bir dinleyici nasıl olunurun eğitimi resmi eğitimde verilmediği için dersi derste çoğunlukla öğrencilerimiz, evlatlarımız dinleyemiyorlar. Derste konsantrasyonları yok. Çünkü iletişimin en önemli alt başlıklarından bir tanesi olan motivasyon konusu eksik. Bir yandan sizler o sınıftan bu sınıfa müfredatı yetiştirmek için koşuşturup duruyorsunuz. Ama arada eksik olan bir takım şeyler var. İşte bu eksik olan dev iletişim başlığının altındaki diğer alt başlıklar. Özetle işte dinlemenin yollarını, etkili ve güzel konuşmanın yollarını acilen öğrenmemiz gerekiyor. Öğrenmek yeterli mi? Hayır. Öğrenmenin tek başına hiçbir anlamı yok çünkü uygulamak önemli. Teori ve uygulama. İkisi bir araya gelince ancak bir bütünü oluşturabilir. Yoksa sadece bir tanesi kaldığında yolumuz daha çok uzun demektir ve başarıya giden yolu ne yazık ki daha henüz yarılamamışız demektir. Şimdi önce çok önemli iki kavramı anlayalım. Biri devlet. Nedir? Biz şu anda bir devlet kurumundayız. Biz neredeyse insanlık tarihinin en önemli işini gerçekleştiriyoruz. Ama bunu yaparken de bir kavramın içinde yaşıyoruz. Bu da devlet. Nedir? Arapçadan dilimize geçmiş bir sözcük devlet. Nedir? Pek çok ögeyi ve anlamı içeriyor. Sırayla bakalım. Toprak bütünlüğüne bağlı olarak siyasal bakımdan örgütlenmiş bir milletin oluşturduğu tüzel varlık ve bu varlığın nedir? Yönetim organlarıdır. Mecaz olarak da büyüklük ve mevki sayılabilir. Demek ki devlet kavramını önce bir kere bir görmemiz gerekiyor. Ardındansa devlet kapısını. Çünkü sağlık, eğitim her yer bir devlet kapısıdır. Sadece valiliklerin, belediyelerin halkla ilişkiler adına vatandaşa daha seri, kolay, çabuk yardım edebilmesi için kurduğu bir takım masalar vesaire değildir. Devlet kapısı her yerdir. Dolayısıyla da bilmemiz gereken en önemli ikinci başlık budur.
Türk Dil Kurumu'nun büyük sözlüğündeki karşılığına bakarsak devletin kurum ve kuruluşlarıdır. İşte birey bu kapıdan adımını attığı andan itibaren kendine daha fazla çeki düzen vermelidir. Kim bu birey? Bizler. Yani devlet adına görev yapacak olan insanlar. Çeki düzen vermesi gerekenler işte bu kişiler devlet kapısında. Ve elbette ki iki farklı saygınlığı korumakla görevli. Ortaya koymakla görevli, yükümlü. Nedir? Biri bireysel saygınlık ve kurumsal saygınlık. Çünkü her ikisi de olmazsa olmaz. En önemli iki kavramdır. Bireysel saygınlık ve kurumsal saygınlık. Bir yerde bireysel saygınlığınız eğer bir şekilde zedelenirse bu sadece bize zarar vermez. Aynı zamanda önce bağlı olduğumuz kuruma, sonra da devlete zarar verir. Dolayısıyla bu iki saygınlık son derece önemlidir. Emin olun, iletişim konusundan bahsediyorum. Yavaş yavaş da diğer alt başlıklara geçeceğiz. Çünkü devletin büyüklüğü ve durumumuz, mevkimiz bunu gerektiriyor. Devletin sağlıklı işleyişi işte bu devasa yapının en önemli unsurlarından biri olan insanla yakından ilişkilidir. İnsanı eğitirsek, insana değer verirsek o zaman devleti de yüceltiriz. Devlet de sağlam bir şekilde sonsuza kadar bizler için, çocuklarımız için, torunlarımız için dimdik ayakta kalır. Devlet önemlidir. Devletin ayakta kalması önemlidir. Çalışanların görev yaptığı kurumu tanıması, kurum kültürünü özümsemiş olması, konuşmasına, davranışlarına, giyim kuşamına gösterdiği önem ve hassasiyet. Bakın, bir çerçeve çiziyorum şu anda. Ne diyoruz? Önce görev yaptığınız kurumu tanıyacaksın. Ha, ben bu işe girdim, tamam. İşte sınavı kazandım, atamam yapıldı vesaire. Ama önce bu devasa yapının içindeki sizin görev yaptığınız burayı bir önce bilmeniz gerekiyor. Önce oranın yeterince saygın olabilmesi, sizin de o saygınlığa uygun davranabilmeniz için önce o kurum kültürü denen yapıyı da, kavramı da bir şekilde özümsemiş olmanız gerekiyor. Konuşmalarınıza, davranışlarınıza, giyim kuşamınıza bir kere hassasiyet göstermeniz gerekiyor. Niye? Çünkü az önce söylediğim gibi hem bireysel saygınlık hem de kurumun saygınlığı için. Nedir bunlar? Protokol ve görgü kurallarına olan hakimiyet ve bunun gibi pek çok konu büyük önem taşıyor. Bunları öğrendiğinizde işte bu iki saygının en önemli ayaklarından birer tanesini böylece öğrenmiş oluruz. Bunu uygulamaya da başladığımızda, yerine getirdiğimizde evet, o saygınlık anlamında herhangi bir tereddüt ortada olmaz. Çalışanların söz konusu alanlardaki eğitimi kurumun, dolayısıyla da devletin bir kere kazancı olarak geri dönecektir. Kimin gözünde?
Her şeyden önce bizim için, her şeyden önce bizden bu eğitimi örneğin, bu işi, bu çalışmayı, bu yardımı alan karşımızdaki bu hizmeti bekleyen insanlar için. Şimdi iletişimin yine devlet kapısıyla ilgili bir bölümünü tekrar size aktarayım. Hizmet bekleyen vatandaşlardan başlamak üzere. Ulusal ve uluslararası her alanda sorunları anlayabilmek, çözüm üretebilmek, her şeyden önce doğru anlamak ve anlatmakla, doğru bir beden diliyle, özetle bilgi ve beceriyle mümkün olabilmektedir. Demek ki önce bir devletin tanımına baktık, sonra devlet kapısının ne olduğuna, bu devlet kapısında görevli olan karşı tarafın ötesinde bizden hizmet ve yardım bekleyen insanların ötesinde bizlerin ne tür donanımlarla donanması gerektiğine baktık. İşte bu yolda farkındalık yaratabilmek ve hayatımızın her anında içinde bulunduğumuz bu dev iletişim başlığının alt başlıklarını öğrenmemiz gerekiyor. İlk dakika söylediğim konu işte buydu. Neden alt başlıkları öğrenmemiz gerekiyor? Bireysel saygınlık ve kurumsal saygınlık için devlet kapısında yeterince ve tam olarak hizmet edebilmek ve bu hizmeti karşı tarafa iletebilmek için. Geldik etkili ve güzel konuşmaya. Birinci adım ne dedik? Öncelikli olarak etkili ve güzel konuşmamız gerekiyor. Yani diksiyon eğitimini almamız gerekiyor ve ayrıca bir şey daha ekledim. Bunu teorik olarak öğrenmek yeterli mi? Hayır. Uygulamasını da mutlaka ve mutlaka yapmamız gerekiyor. Çünkü teori ve uygulama bir arada olmayınca ne yazık ki bütünün parçalarından, en önemli parçalarından hangisi olursa olsun eksik kalacağından dolayı yine de hedefe ulaşamıyoruz. Peki biz madem insanlar konuşa konuşa anlaşabiliyoruz, az önce sormuştum. Gerçekten anlaşabiliyor muyuz? Veya dilimizi, Türkçeyi doğru kullanabiliyor muyuz? Derdimizi ve çözüm önerilerimizi sağlıklı bir şekilde aktarabiliyor muyuz? Bunu aslında öncelikli olarak bu bölümü seyrederken bu soruyu kendinize özellikle sormanızı istiyorum. Özellikle şu, sahi anlaşabiliyor muyuz sorusu ve dilimizi tam olarak ve doğru olarak kullanabiliyor muyuz? Bakın başka bir soru daha. Hitap ederken ne kadar doğru ve anlaşılır olabiliyoruz? Konuşurken heyecanlanıyor muyuz? Bir de böyle bir durum var. Çünkü özellikle insanların karşısına çıktığımızda heyecanlanmaya başlarız. Bir takım hormonlarımız devreye girmeye başlar. Bacaklar titrer. Örneğin avuç içleri bir anda terlemeye başlar veya ağızda çok fazla tükürük oluşur veya tümüyle kurur. Dilimiz damağımıza yapışır. Bir de öyle bir kavram vardır biliyorsunuz. Bir de heyecan kavramı var işin içerisinde. Kaç kelimeyle konuşuyoruz? Gerçekten derdimizi anlatabiliyor muyuz?
Nasıl olsa bir işimiz var, bir şekilde gidiyor mu diyoruz. Dememeliyiz. Bunları demediğimiz anda çok önemli bir adımı atmışız demektir. İşte konumuz etkili ve güzel konuşma. Şimdi diksiyon sözcüğünün önce nereden geldiğine bir bakalım. Diksiyon Fransızca bir sözcük. Seslerin, sözlerin, vurguların, anlam ve heyecan duraklarının kurallarına uygun olarak söyleme biçimi, konuşulan dilin incelenmesi ve kullanılması, kurala uygun anlaşılır konuşmak. Aslında diksiyon şudur tam olarak. Kuralına uygun bir dilin kuralına uygun olarak anlamlı ve anlaşılır şekilde konuşulmasıdır. Bunun için de hep altını çizdiğim gibi az önce birkaç defa söylemiştim. Eğitim almak gerekiyor. Yeniden, çünkü bu diksiyon eğitiminde yeniden ilkokula dönüyoruz. İlkokul 1'e dönüyoruz. Sevgili öğretmenler, sizler öğrencilerinin karşısında işte müfredatınızı uygularken tabii ki görevinizi yapıyorsunuz ama bu işin içerisine girdiğinizde sizler öğrencisiniz. Ve sizler yeniden ilkokul 1'e dönmek zorunda kalacaksınız. Yeniden ilkokul 1'den itibaren sesleri yeniden görmeniz ve tanımanız gerekecek. Çünkü ezber bozmak gerekiyor. Çünkü resmi eğitimin ötesine geçmek gerekiyor. Yine biraz önce söylediğim gibi. Çünkü mevcut bilgilerimizi yıkmadan ve üzerine yenilerini inşa etmeden bir şeyleri başarabilme şansına sahip değiliz, ilerleyemeyiz. Bakın, bir tane örnek veriyor. Burada koskocaman bir sözcük var. Eğitim başladığı andan itibaren ben size dedim ki teori ve uygulama birbiriyle çok önemli. Mutlaka ikisinin de bir arada olması lazım, bu bir. İki, sahi dedim, iyi konuşabiliyor muyuz veya Türkçeyi yeterince konuşabiliyor muyuz? Hadi bakalım. Şimdi soru şu size. Örneğin bu sözcük naif. Çok kullanıyorsunuz. Herkes çok kullanıyor bu ülkede son zamanlarda naif sözcüğünü. Peki naif ne demek? Hiç düşündünüz mü? Hiç aklınıza geldi mi acaba bir araştırsak bunun altından ne çıkacak diye? Veya naif sözcüğünü ne diye kullanıyorsunuz? Hiç düşündünüz mü? Ben size söyleyeyim. Fransızca saf, deneyimsiz, acemice yapılan demek. Ama siz bu anlamda kullanmıyorsunuz. Ve herhangi bir kişi için çok naif bir insan diyorsunuz. Aslında söylediğiniz çok saf, deneyimsiz bir insan oluyor. Aslında sizin amacınız bu değil. Karşınızdaki kişiye bunu yaptığınızda ve söylediğinizde hadi bir karar verin. İyilik mi yapıyorsunuz, kötülük mü? Sizin söylemek istediğiniz aslında bu. Naif, arada H ünsüzü var. Ve Duygulu, ince, hassas anlamındaki sizin kastettiğiniz sözcük bu. Ama siz sürekli naif diyorsunuz. Halbuki bu nahiftir. Öbürü neydi? Deneyimsizdi örneğin. Acemice yapılan demekti. Nahif neymiş? Duygulu, hassas demekmiş. Öbürü Fransızcaydı. Bu neymiş? Arapça bir sözcük. Gördünüz mü? Demek ki bir takım şeyleri yıkacağız ve üzerine yeniden inşa edeceğiz derken boşuna mı konuşmuşum? Başka çare yok. Ezber bozacağız. Bildiklerimizi büyük oranda unutmak zorundayız. Bakalım mütevazi. Artık bunu çoğunlukla herkes biliyor çünkü diksiyon eğitimlerine giden çoğunluk işte artık bunun ne anlama geldiğinin farkında ama hala bilmeyen milyonlar var. Mütevazi. Arapça birbirine paralel olan anlamına geliyor. Mütevazi. Çok mütevazi bir adam. Nasıl bir adam acaba? Birbirine paralel giden demek bu. Oysa bizim, sizin kastettiğiniz şey mütevazı. I ile yazılıyor, alçak gönüllü, gösterişsiz, iddiasız demek. Biliyor muydunuz? Mütevazi ile mütevazı arasındaki farkı birbiriyle hiç alakası yok. Bakın şu iki sözcük bir türlü Türkiye'de karar verilemiyor bunun nasıl yazılıp okunması konusunda. Egzoz mu, egzos mu, egzoz mu, egzoz mu, egzoz mu? Veya ben bunun daha bunun dışında pek çok yazılışını gördüm. Pohoço, poğaça, poğaça, boğaça, poğaça. Pastanelerin üzerinde bunun gibi bir sürü sözcük var. Her biri farklı yazılmış. Ya bunun bir tanesi doğru değil mi? Şunun bir yazın da herkes doğrusu neyse onu alsın. Biz ne yiyoruz? Poğaça mı yiyoruz, poğaça mı yiyoruz bilelim. Bir dükkanın üzerinde bakın kaç tane farklı yazı var. İşte egzoz var, egzoz var, egzoz var. Bunun bir tane doğrusu olmalı. Biri şu vatandaşa söylemeli ya kardeşim şunun bir tane doğrusunu yazın da biz de en azından geldiğimizde doğrusunu öğrenelim diye. Ama bu iki sözcük hala bir problem. Devam edelim. Hadi bakalım. Ne dedim az önce? Bazı şeyleri yıkmak zorundayız ve yeniden inşa etmek zorundayız. Bildiklerimizi unutmak zorundayız. Çok fazla kullanıyorsunuz. Seni gidi seni. Hergele, kallavi, çirkef, mahrem namahrem hele bu konuda müthiş. Peki anlamları ne bunun? Bu sözcüklerin veya bu deyimlerin? Hiç düşündünüz mü? Düşünmeden konuşuyoruz. Niye bir başkasından duyuyoruz? O başkasından duyduğumuzu doğru kabul ediyoruz. E canım yani adam da yani tabii belirli bir yere gelmiş. Artık bunun ağzından çıkan sözcük de herhalde doğrudur veya kadın. Hiç sorgulamıyoruz. Bakalım neymiş?
Halk arasında yaramaz, afacan, hınzır, güvenilmez manasına gelir. Türk Dil Kurumu sözlüğünde de itimat edilmeyen, yalancı, sahtekar anlamına gelir Farsça. Hangisi acaba? Birinci sıradaki. Peki hergeleye bakalım. Yaramaz anlamında kullanılan kelimenin asıl anlamı binmeye veya yük taşımaya alıştırılmamış at veya eşektir. Nerede kullanıyorsunuz peki? Bir diğerine bakalım. Kallaviye. Oo, çok kallavi filan, çok iri, böyle hacmi filan çok büyük. Ne demekmiş? Vezir ve sadrazamların giydiği bir tür kavuk. Peki diğerine bakalım, alavere. Bir şeyin elden ele geçmesi, elden ele vererek aktarma demek. Siz nerede kullanıyorsunuz? Hani Türkçe konuşuyorduk? Ne oldu? Bu işte bir gariplik yok mu? Devam edelim. Çirkef, pis ve bulanık su demek. Pis ve bulanık su demek. Namahremden uzak durmak aslında söylenmek istenen mahremdir. Arapça mahrem, yakın akrabadan olduğu için nikah düşmeyen kimsedir. Namahremse evlenmelerinde yasa bakımından sakınca olmayan kadın ve erkektir. Hadi bakalım, doğru mu kullanıyorsunuz, kullanmıyor musunuz? Gördünüz mü? Ağzınızdan çıkan o deyimler, benzetmeler vesaire ne kadar doğru? Aslında söyleyişlerini ve anlamlarını yanlış bildiğimiz bu sözcüklerin bir diksiyon eğitimiyle tam olarak ilgileri yok sevgili öğretmenler. Ben sadece önce size şunu bir şekilde anlatmaya veya farkındalık sağlatmaya çalıştım. Baştan itibaren kullandığımız sözcükler dahil, deyimler dahil, hepsinde ağzımızdan çıkan sözcüklerde bir problem yaşıyoruz. Bu problem şu, başkalarından duyduğumuz ve doğru anlamını en azından o insanların söylediğini varsayıyoruz ve biz de aynısını kullanmaya ve aynı hatayı yapmaya devam ediyoruz. Halbuki diksiyon seslerin doğru söyleyişidir. Seslerin doğru söylenmesiyle birlikte o seslerin bir araya gelerek vurgularının doğru yapılmasıdır. Aslında diksiyon eğitimiyle az önce verdiğim örneklerin pek bir alakası yok. Ama bu konuda mutlaka ve mutlaka emin olmadan, her konuda emin olmadan yapmanız gereken en önemli şey bir Türk Dil Kurumu sözlüğüne başvurmak. Orada doğrusuna bakmak. Çünkü eğer gerçekten oraya bakarsanız ancak doğrusunu görebilirsiniz. Diksiyondaysa seslerin farkına varmak zorundayız öncelikle. Kulak eğitimi dediğimizde zaten budur. Çünkü resmi eğitimde yer almayan sesleri öğrenir, günlük hayatımızda kullanmaya başlarsak ancak diksiyon eğitimiyle işte iç içe oluruz, öğrenmeye başlarız ve sonra da uygulama aşamasına geçeriz.
O kadar çok anlatılacak şey var ki. Daha etkili ve güzel konuşmanın daha başındayız. Daha doğru düzgün bir şey anlatmadım ki, bakın burada bir soru soruyorum. Hadi bu soruyu bir sonraki bölümde konuşalım. Cevabını da o zaman vereyim. İkinci bölümde görüşmek üzere.